Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Fi kulubihim. Onların kalplerinde vardır. Yani o münafıkların kalplerinde vardır. Ne vardır? Meradun. Bir çeşit, bir nevi hastalık vardır. Nifak gibi, Müslümanların arasını bozmak gibi ve şüphe, yani Allahu Teala Celle Celaluhu'ya inanmalarında şüphe olmalarından dolayı, Peygamber Efendimiz'e inanmalarında şüphe olmalarından dolayı bir çeşit hastalık vardır. Fezadehum, onları artırdı. Kim? Allahu Allah Celle Celaluhu artırdı. Ne cihetinden? Meradan, hastalık cihetinden onları artırdı. Yani onlarda nifak vardı, şüphe vardı ve Allahu Teala yeni yeni ayetler indirerek Müslümanların yapması gereken vazifeleri artırarak onların hastalıklarını ne yaptı? Artırdı. Çünkü onlara bu vazifeler ağır geliyordu. Ve bunları ne yaptı? Daha da çok hastalıkları arttı. Çünkü Allahu Teala'ya inanmamak bir hastalıktır. Bir hastalıktır. Şüphe bir hastalıktır. Bunların hepsi bir hastalıktır. Velehum, onlar için vardır. Yani o münafıklar için vardır. Ne vardır? Azabun, büyük bir azap vardır. Öyle azap ki elimun, can yakıcı büyük bir azap vardır. Ne sebebiyle? Bima kanu, bima şol bir şey ki kanu idiler. Ne idiler? Yekzibun, yalan söyler idiler. Yani yalan söylemeleri sebebiyle çok acı veren büyük bir azap onlar için vardı. Peki nasıl bir yalan? Ne diyorlardı? Allahu Teala'ya inanmadıkları halde inandık diyorlardı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inanmadıkları halde inandık diyorlardı. Müslüman olmadıkları halde biz Müslümanız diyorlardı. Ve bu şekilde yalan söylemeleri sebebiyle. Toplu mana, onların yani münafıkların kalbinde bir çeşit hastalık, şüphe ve nifak vardır. Allah Celle Celaluhu onların yani münafıkların şüphe ve nifaklarını ayetler ve Müslümanın yapması gereken vazifelerle, yani bunları indirerek hastalıklarını artırdı. Yalan söylemeleri sebebiyle, yani inanmadıkları halde inandık demeleriyle çok acı veren büyük bir azap onlar içindir. Bakara Suresi onuncu Ayet.